Arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmaların başında e, rutin hale geldi. Oldukça önemli günlerden geçiyoruz. Oldukça önemli olayların içerisindeyiz diye başlıyoruz hep. Ama bu haftaki e, gerçekten yapacağımız değerlendirmeler e, içinde yaşadığımız sürecin bize getirebileceklerini düşünürsek e, siyaseten de oldukça ciddi bir dönem. E, çok iyi değerlendirmemiz gereken bir dönem, aklı selim içerisinde olmamız gereken bir dönem. Bütün bu duyarlılıklarımızı e, hem Türkiye kamuoyuyla hem siyaset ortamıyla paylaşmak için Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü olarak huzurlarınızdayım. Değerli arkadaşlarım, son ekonomik gelişmelerle başlamak istiyorum. Gerçi bu konuda Genel Başkan Yardımcımız Sayın Faik Öztrak hem günlük hem haftalık değerlendirmelerini yapıyor. İçinden geçtiğimiz süreçle ilgili. Dünya konjonktürünün ateşlediği ama Türkiye'deki yönetim yanlışlarının ve Türkiye'nin yalnızlaştırılmasından da kaynaklanan sorunların üzerine eklenmesiyle çok ciddi bir süreçle karşı karşıyayız. Şöyle söyleyebilirim. Hemen hemen her gün yüzde bir ile iki arasında Türk parasının devalüe edildiği bir dönemden geçiyoruz. Günlük devalüasyon oranı bazen yüzde ikiyi geçebiliyor. Bunu dolar artışı, euro artışı, hemen dolaylı olarak faizlerin yükselmesinde e, görebiliyoruz. Ve iki haneli boyuta ulaşan faizler, e, Türkiye'nin yine kısa dönemde ödemesi gereken kısa vadeli borçların yüksek faizle çevrilebilir olması, önümüzdeki dönem Türkiye'nin büyümesini, ekonomik büyümesini hesaplanan verilerden çok daha aşağıya çekecek, düşürecek. Buna bağlı olarak da istihdamda ciddi daralma meydana gelecek ve her yurttaşımız hangi kademede olursa olsun, hangi alanda olursa olsun, isterse özel sektörün en kilit noktalarında sorumluluk taşısın, isterse sade bir yurttaş olarak dükkanda esnafın e, temsilcisi olarak bulunsun. Ücretlileri hiç söylemiyorum. Her birisi çok ağır bir şekilde bu sorunları hissedecek bir döneme giriyoruz. Efendim bunun arkasında faiz lobisi var, gezi olayları var, dış mihraklar var. E, önümüzdeki dönemde Suriye olayı daha boyutlanırsa Suriye'deki gelişmeler ekonomimizi bozdu. Bunlar, bunların hepsi Başbakanın komplo teorilerinden kendi yanlışlarını örtme gayreti. Açık söylüyoruz, Türkiye'yi üretmeyen bir ülke haline siz getirdiniz. Türkiye'yi sıcak para trafiğinin ortasında fiktif paranın, yani turist paranın yüksek getiri elde etmek için konakladığı bir ülke haline siz getirdiniz.
Türkiye'ye gelen paranın yatırıma dönüşmeden kısa vadede yüksek gelir elde ederek gitmesine siz seyirci kaldınız. Türkiye'yi tüketim cenneti haline siz getirdiniz. Türkiye'yi rant cenneti haline yandaşlarınıza siz getirdiniz. Şimdi bütün bunları yaşadığımız gezi olayları, faiz lobisi, dış mihraklar, şimdi de Suriye olaylarıyla bağlantılanarak açıklamak gerçekçi değildir. Bunu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi rakamları demin söylediğim gibi Sayın Öztrak çok net açıklayacak. Ama Türkiye'de bugün can çekişen sektörlerin başında tarım geliyor. Ayçiçek üreticilerinden bahsetmiştim biliyorsunuz. Destekleme, ton başına verilen destekleme priminin bir miktar arttırılması rahatlatacak idi. Fakat hazineden talep edilen yüz yirmi beş milyon doları Türkiye ayçiçeği üreticisine aktarmıyor. Aynı Türkiye, aynı Türkiye Dışişleri Bakanı'nın elindeki çantalarla doğrudan Libya'da Kaddafi muhaliflerine milyonlarca dolar para götüren bir Türkiye. Mısır'da darbeyle uzaklaştırılan Mursi iktidarına iki milyar doları hibe eden bir Türkiye'den bahsediyorum. Aynı şekilde Suriye'den kaynaklanan sorunlarla ilgili iki üç milyar dolar parayı şu ana kadar harcamış olan bir Türkiye'den bahsediyorum. Kendi insanının sorunlarına karşı duyarsız bir yönetim anlayışından bahsediyorum. Yüzde üç artı üç ile yetinen ücretlilerden bahsediyorum. Ağzını bile açamayan emeklilerden bahsediyorum. Genel sağlık sigortası adı altında en temel sağlık hakkını para ödeyerek satın almak durumunda bırakılan Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarından bahsediyorum. Sayısını bir soru önergesiyle ileteceğiz. Şu anda Türkiye'de genel sağlık sigortasının gereğini yerine getirmeyen, yani primini ödeyemeyen, bu yasa yürürlüğe girdikten sonra şu ana kadar kaç kişi var acaba? Sağlıktan bahsediyorum. Kime, ne zaman, nerede, ne şekilde geleceğini kestiremediğimiz bir ihtiyaçtan bahsediyorum. Değerli arkadaşlarım, siz, Başbakan söylüyor ya, Hani kendi deyimiyle C H P zihniyeti taş üstüne taş koymamıştır. O zihniyet Türkiye'nin bütün kurulu taşlarının sahibidir, altında imzası vardır. O taşları sen yıktın Sayın Başbakan. Onların hepsini sen yağmalattın Sayın Başbakan. Türkiye'nin üreten bütün kalelerini sen bozdun Sayın Başbakan. Şimdi dünyadaki konjonktürün de değişmesiyle, Amerika'daki F E D kararlarından sonra da dünyada likidite dolaşmasının azalmasıyla da Ağustos böceği örneğine geldik. Yani öttün öttün yaz günleri. Şimdi kış günlerinde zor günlerde kullanmak için kenara koyabileceğin hiçbir şeyin kalmadı elinde. Değerli arkadaşlarım, Türkiye, bunların hepsi demin söylediğim gibi Merkez Bankası Başkanı'nın özerk bir kurum başkanı olmasına rağmen dün yaptığı açıklama ve yıl sonu için bugünkü gelişmeleri inkar edercesine, görmezden gelircesine, şu anda Türkiye'de bulunan kaynakları daha çok ürkütürcesine sabit bir dolar kuru hedeflemesi çok büyük bir yanlış olmuştur. Söndü mü doların ateşi? Yıl sonunda bir doksan ikiyi hedefliyoruz dedi. Değil mi? Şu anda iki sıfır altı.